Merhabalar. Bugün RGB Led kullanımı hakkında bilgi vereceğim. RGB Led adının baş harflerinde olduğu gibi Red, Green ve Blue olmak üzere 3 tane rengin birleşimiyle ya da ayrı ayrı kullanımının tek bir led üzerinde yansıması üzerine kullanmış olduğumuz bir led türü. Kırmızı, yeşil ve mavi renkleri istersek tek tek ayrı ayrı kullanabiliriz. Yanmasını sağlayabiliriz. İstersek de hepsinin karışık bir renk deseni oluşturarak bir led üzerinde değişik şekilde ledler kullanabiliriz. Bunun kullanım örnekleri çok fazla var. Özellikle çocuk oyuncaklarında bu çok fazla kullanılıyor. Yine aynı şekilde alanın dar olmuş olduğu yapılan akıllı sistemlerde tek bir led üzerinden uyarıcı verilebiliyor. Örneğin işte yeşil her şeyin normal olduğunu, kırmızı sistemin çalışmadığını ya da kapalı olduğunu gibi bilgilendirme yapılabiliyor tek bir led üzerinden. Dolayısıyla koşullara göre değişik ledleri yakarak hem alan üzerinden tasarruf sağlanıyor, özellikle tasarımlarda, hem de birçok farklı uyarı tipini değişik renklerde vererek kullanıcıya geri bir dönüt vererek kullanıcıya uyarı verilebiliyor bu sayede. RGB LED kullanımı en önemli hususlardan bir tanesi geçen haftalarda öğrenmiş olduğumuz videomuzdaki PWM pinlere bağlanmasıyla alakalı bir durum. Çünkü PWM pinler RGB LED'in tüm renklerini yansıtabileceği 0 ile 255 arasında bir değer sağlayabiliyor. RGB LED'i daha iyi anlamak için isterseniz Paint programındaki şu düzene bakalım. Bakın, renk düzenleme kısmına girdiğimiz zaman buradaki kırmızı, yeşil ve mavi renklerin tonlarını görebilirsiniz. Örneğin biz hepsine 0 verirsek, yani komut olarak burada siyah rengi elde ediyoruz. Hepsine 255 verirsek tahmin edeceğiniz gibi beyaz rengi elde edeceğiz. Eğer sadece kırmızı 255, diğerlerine 0 verirsek kırmızı rengi, yeşil rengi de aynı şekilde 255, diğer renklere 0 verirsek yeşil rengi. Eğer ara renk vereceksek, örneğin yeşil ve maviyi karıştıralım, 255. Bakın, turkuaz rengini alabiliyoruz. Aynı şekilde mavi ve kırmızıyı karıştırırsak da Burada görmüş olduğunuz gibi mora yakın bir renk elde etmiş olacağız. Evet, bu renk bilgisini bu şekilde verdikten sonra sistemimizi, kodlarımıza ve tasarımımıza bakalım. Bakın RGB LED'i yine bileşenlerimizden alıp buraya tasarıma getirdim. 4 tane bacağı var. Bakın bacakların üstüne geldiğimiz zaman her bir bacakta renk kodu ve katot bağlantısı var. Gerçek bir Arduino devresi kurarken RGB LED satın aldığınız zaman ortak bacağın katot ya da anot olup olmayacağını kontrol edebilirsiniz. Bu ortak bacaklı bir katot RGB LED'i. Bazen aynı şekilde ortak bacağı, yani bunu artıya 5 volta bağlayacağımız RGB LED'ler de olabiliyor. Dolayısıyla RGB LED'in hangisinin olup olmayacağını isterseniz aldığınız zaman multimetre yardımıyla kolaylıkla ölçebilirsiniz aslında. Artıya ya da eksiye bağlayarak hangi bacakta LED'in yandığını multimetre tarafından ışığın yanmış olduğunu görebilirsiniz. Aynı zamanda yine bu multimetre üzerinden RGB LED'lerin bazıları yanmıyorsa eğer onları da test edebilirsiniz. Bu da bir size ipucu olsun. Şimdi bakın ortak bacağı katot olduğu için ben katot devresine bağladım. Ve her bir bacaktan normal led bağlarmış gibi 330 ohm'la bu sefer PWM pimlere bağladım. Çünkü PWM pimlere tekrar hatırlatıyorum, 0 ile 255 arasında bir komut girerek LED'e sinyal gönderebiliyorduk. Bu devreyi tasarladıktan sonra kod kısmında açtığımız zaman bakın 3 tane burada kodum var. 3, 5 ve 6. pinlere PWM pin olarak 0 ile 255 arasında değer verebiliyorum. Deminden yapmış olduğumuz örnekleri yapalım isterseniz. Sadece 6. pime 255 verelim ve çalıştıralım simülasyonumuzu. Kodumuzu da şöyle bir kapatalım tekrar. Bakın 6. pim, yani en baştaki ayak yeşille de bağlı olduğu için sadece yeşil led yandı. Simülasyonumuzu şöyle biraz küçültüp sola doğru alalım. Kod kısmımızı tekrar açalım. Biraz daha şöyle alalım. Şöyle. Evet. Şimdi tekrar üzerinde değişiklikler yaparak deneyelim. Deminden yapmış olduğumuz örnekte şöyle yapalım bakalım. Bakın turkuaz rengini elde ettik. Hepsini 255 yaparsak, evet, beyaz rengi elde ettik. Evet. Bunu 100, bunu 100, bunu da 100 yapalım.
Evet. Böyle bir renk elde ettik simülasyonda. Görmüş olduğunuz gibi değişik. Evet. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz blok kodun text metin koduna bakalım. Evet, setup kısmında burada her zaman olduğu gibi 3, 5 ve 6'yı çıkış pini olarak ayarlanmış. Ve geçen hafta yine dijital ve PWM pinlerdeki fark olarak anlatmıştık bunu. Analog write komutu PWM pinlerde kullanılıyordu. Hangi pinin kaçıncı değerini vereceksek eğer analog write komutuyla kullanıyorduk. Digital write'da zaten ya 1 ya 0 verebiliyorduk ya da low ya da high. Ama analog write komutuyla 0 ile 255 arasında değer vererek istediğimiz değerler arasında komutları çalıştırabiliyorduk. Burada 3 tane vermiş olduğumuz PWM pine değer var. Son derece basit kullanımı. Burada tekrar simülasyonu çalıştıralım ve buradaki yapmış olduğumuz şeyi, devreyi tamamlayalım artık.
Evet, şimdi isterseniz bir de geçen haftalarda öğrenmiş olduğumuz potansiyometre ile RGB LED kullanımını örneklendirelim. Potansiyometremizi buradan alalım. Yerleştirelim. Şöyle yakınlaştıralım biraz daha. Evet, 3 bacağı vardı. Bir bacağı artı, bir bacağı eksi. Orta bacağı da sinyal alacağımız, analog devre girişe bağlayacağımız bacak olacaktı. Hemen yapalım. Evet. Bir bacağı eksi hattı bağlayalım. Şuraya eksi yapalım. Bu bacağı artı hattı bağlayalım. Buraya da artı kırmızı olsun. Şurada da ufak değişiklikler yapalım o zaman. Direkt bunu eksiye bağlayacaksak eğer. Evet. Eksi hat. Buradan direkt eksi hat yapalım. Şu hattı siyah yaptık ve artı hattımızdan da 5 volta bağlantı yapalım. Evet. Bunu da kırmızı yapalım. Ve orta bacaktan da buradan da şu şekilde A0'a bağlantı yapalım. Evet. Buradan da bağlantı yapmış olalım. Bunu da bir alt alalım, daha düzgün olsun. Evet. Devre tasarımımızı yaptık. Çalışıp çalışmadığı potansiyometremizin kodla kontrol edelim. Ekranda göstermemiz için hemen burada serial monitör komutumuzu alıyorum. Serial monitörde giriş birimimizde A0 pinle bağlamış olduğumuz sayıyı ekrana yazdıralım. Şöyle yine ufaltıp şöyle alalım. Çalıştıracağız çünkü. Serial monitör ekranınız kapalıysa aşağıdan serial monitör ekranımızı açalım. Başlat simülasyonu çalıştıralım. Şu an 0 gözüküyor. Simülasyon üzerindeki serial monitöre tıklıyorum ve evet, verimizi buradan alabiliyoruz. Şimdi yapacağımız eylem şu. Biz buradan 0 ile 1024 arasında biliyorsunuz veri alabiliyorduk. Biz 3 rengi yapmak için şöyle bir simülasyon yapalım. 0 400'den küçükse buradaki potansiyometredeki değer bir renk yansın. 700'den küçükse, 400'den büyükse bir renk yansın. 700'den büyükse başka bir renk yansın. 3 tane rengimiz var. Bunu nasıl hem karar yapılarını, koşulları burada da birkaç tane püf noktayı değinmiş olurum. Bakın bunun için yapacağımız şey şuydu. Bir koşulumuz var. Eğer koşulunu alıyorum burada ve renkler için burada yapmış olduğumuz 3 kopyala yapıştır yapalım. 5 ve 6 için 3 tane tekrar buraya evet alıyorum. Bir koşulda bunlardan bir tanesini örneğin işte üçüncüyü 255 yapsın. Hangi koşul olsun bu? 400'den küçük koşul olsun. Potansiyometreden alacağımız veri 400'den küçük olduğu sürece buradaki üçüncü led sadece yansın. Diğerleri sönsün. Bakın 0 sönsün. 255 o rengin kendi değerini vererek yanmasını sağlıyordu. O zaman matematiksel bir burada mantıksal sınama yapacağız. Küçükse diye ya da büyükse diye. Bu eylemi aldım, buraya getirdim. Hangi durum küçük olacaktı? A0'dan almış olduğum veri. O zaman tekrar buradaki A0 analog birini okuttuğum değeri alacağım. Karşılaştırma yaparak ne diyecektim? 400'den. Yani buradaki değeri 400'den küçüğe kadar getirdiğim sürece bu işlem olsun. Evet. Çalıştıralım sadece bunu. Biraz daha ekranımı küçülteyim. Şöyle. Evet. Bakın kırmızı yanıyor. 400'den küçük olduğu için. Peki 400'den büyük olduğunda ne yanacak sizce? Bakalım mı? Evet. 400'den büyükte de hala kırmızı yanıyor. Evet. 400'den büyükte de hala kırmızı yanmasının sebebi sizce ne olabilir? Sadece tek koşulumuz var. Bunun akabinde bunun olmadığı bir durum söz konusu değil. Yani burada 400'den küçükse evet kırmızı yansın ama değilse ya da başka bir durumda herhangi bir eylem yapmasını söylememiştik. Tekrar bunun için şöyle yapalım.
400'den küçükse kırmızı yanıyor 3. pin. 700'den küçük 400'den büyükse 5. pin yansın. Bunun için de bunu blok direkt çoğalt diyorum. Bakın şöyle yapalım. Evet, bakın sağ tarafta da yine aynı şekilde komutlarımız var. If analog read A0'daki almış olduğumuz değer küçükse 700'den parantezi kapatıyoruz. Süslü tırnak içerisinde, özür dilerim, süslü parantez içerisinde analog write komutlarımız, yani 3 tane bu komutumuz sırasıyla yazılmış. Yine aynı sırada, yani iç içe olmadan burada gözüküyor yine if 400'den küçükse. Dolayısıyla bunun çalışma prensibinde yukarıdan aşağı doğru aynı anda çalışacağı için, şu blokların ikisi aynı anda çalışacağı için mor ışığı almamız ikisinin de aynı durumda çalıştığını göstermesi. Evet, şimdi 700'den küçükse ve 400'den küçükse iki tane koşulumuz var. Evet, bu koşullara bakalım. Evet, görüyorsunuz şu an. Şimdi 400'den küçükse, evet 400'den küçük ve şuraya gidiyoruz. 700'den, evet 400'ü geçtikten sonra artık mavi yanacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi mavi. Evet, bir diğer koşulumuz ise neydi? 700'den büyükse. Evet, 700'den büyükse koşulumuzu da tekrar kopyalayalım. 6 bloğu yapmayalım. Durduralım önce simülasyonumuzu. Evet. Çoğalt yapalım. En başa da koyabiliriz. Araya da koyabiliriz. Fark etmez. Şu arada kalsın. Biraz küçültelim şunu. Buradaki bloğu alalım. Evet. Şimdi 3 tane koşulumuz oldu. 3 koşulumuzda bunu da büyükse 700'den diyeceğim ve bu sefer de aşağıdaki LED'i yakalım. Yani yeşil led yanacak bu durumda. Evet, tekrar çalıştıralım. Evet, kırmızı led 400'den küçük durumlarda çalışıyor. Koşulumuz. Evet, değiştiriyorum buradaki potansiyometrik değerlerimizi. Evet. Şimdi 400'den büyükte ve 700'den küçükteki bir duruma geldik. Ne çalışacak? Mavi. Evet, tekrar değiştiriyorum. Evet ve 700'den büyük koşulda da yeşil ledimiz yanıyor görmüş olduğunuz gibi.
Burada dediğim gibi 3 tane koşulumuz var ve 3 koşula göre de çalıştığımız buradaki kodlar çalışıyor. Almış olduğumuz analog değeri duruma göre, koşula göre çalıştırarak bir eylem yapmayı da bu sayede öğrenmiş olduk. 3 durumda tek bir LED üzerinden değişik renklere yakarak çalıştırmış olduk. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.